Hepinize selam arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, daha söylemeden adam başladı ya. Hiç yok. Arkadaşlar, adam direkt başladı. Hiç anlamadım size. Şey söyleyeyim derken neyse. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, güzel oldu şeylerin olması. Şimdi bu dolu olmadığında güzel bir atak yapabileceğiz. Cadı. Arkadaşlar, şimdi şöyle atalım. Ama doldu ya. Bu ne yapacağız? Şöyle. Evet, şöyle barbarları yaptım. Evet. Arkadaşlar, acaba şimdi şöyle şey yapayım. Mega şövalye. Arkadaşlar, aslında şu olmasaydı şey diyecektim. Domuzlara domuzcuk atmasaydı. Acaba 7 iksir doldurunca arkadan cadı atıp ilerlesek mi yoksa şey mi yapsak diye düşündüm de. Tam goblin fıçısıyla beraber çok iyi vuracak Mega Şövalye. Hadi hadi ya. Adam illa bir çare buldu. Ama arkadaşlar, en azından adamda şey var, güçlü de yani. Başlangıçta güçlü, öyle diyeyim. Tamamdır. Arkadaşlar, evrimleşmiş cadısı var. Kötü oldu ya. Şimdi onu nasıl öldüreceğiz hiç bilmiyorum. Cadı çok, yani cadı hiç ölmeyecek. Ondan dolayı bir şey yapmalıyım. Mega şövalye at. Hadi mega şövalye ya. Arkadaşlar ya adam vuruyor bize, biz buraya vurak diyoruz. Olmuyor ya hiç. Dart Goblin'in de at. Ya yeter ya, Mega Şövalye. Bir saldırma hakkı bıraksınlar ya, yeter yani. Arkadaşlar, görmüyor musunuz şunu ya? Mega Şövalye bir atak yapsın ya, yapayım diyor, yapamıyor ya. Adam ya Valkür atıyor ya dondurma atıyor ya. Arkadaşlar, korkuyor işte. Korkması o kadar şey atar mı? Barbar var ya. Hadi ya hadi. Evet arkadaşlar, maç kazandık. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.